Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Tekirdağ ziyareti ve Harf İnkılabı'nın uygulanışının doksan beşinci yıl dönümü düzenlenen törenle kutlandı. ellinci Yıl Harf İnkılabı Anıtı önünde düzenlenen kutlama programına yeni atanan Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun, İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı Hamşioğlu, Garnizon Komutanı Albay Ahmet Uğurlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Mümin Şahin, kurum müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Çelenk sunumuyla başlayan program, Saygı Duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, günün anlam ve önemini belirten protokol konuşmasını gerçekleştirdi.
Harf İnkılabı'nın uygulamasının doksan beşinci yıl dönümünde sizlerle beraber olmanın güzelliği içinde gururla sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Harf İnkılabı tarihimizde kültür alanında gerçekleştirilen en önemli devrimlerinden biridir. Yeni Türk alfabesinin kabulü ülkemizde okur yazar insan sayısının hızla artmasını sağlamıştır. Bu sayede eğitim faaliyetlerinin toplumun tamamını kapsayacak şekilde yaygınlaştırılmasının önü açılmıştır. Harf İnkılabı sayesinde çağdaş dünyaya hızlı bir şekilde uyum sağlamış, ülkemiz eğitim, kültür, bilim ve teknik alanlarında kısa zamanda büyük bir ilerleme kaydetmiştir.
Şiir okunması ve halk oyunları gösterisiyle devam eden program, İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu'nun hatıra pullarını protokol üyelerine dağıtmasının ardından Atatürk ve Tekirdağ konulu fotoğraf sergisinin gezilmesiyle sona erdi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
Şöyle bak müdürüm. Bak şöyle bak e, müdürüm. Fotoğraf alalım mı? Başkanım buradayız efendim. Biraz şuradan alalım. Evet. Biraz, biraz daha geriye çıkarsak. Biraz daha geri gel. Biraz daha geri. Müdürüm.